Hoş geldiniz arkadaşlar. Daha doğrusu hoş gelmişsinizdir arkadaşlar inşallah diyeyim. Bunun sebebi de şu. Bundan önceki videomda Photoshop'ta resim temizlemenin 3 tekniği adlı videoda bayağı bir sistemlerinizi gördüm. Hani şu var, haklı olarak sistemlerinizi gördüm ama bir iki arkadaşım aşırıya kaçmış. Videoda 4 tane yorum var. Yorumları okuyorum. İkisi küfür. <laughs> Tabi bunlar kaldırdım ben. İkisi küfür. Biri ölüm tehdidi, diğeri de inşallah ölersin diye ponçikli bir beddua. Bundan önceki videomda çay ve kahve içmeyi severim, öyle söyleyeyim. Videonun stresinden dolayı şunu biraz elim takılmış buraya. 6 saat falan karıştırmışım. İzleyince ben de güldüm tabii ki. Tabii sonradan tepkiler üzerine gördüm bunu. Hani şu var, içerik çekmek kolay bir şey değil. Hani kameranın karşısına geçince ne konuşacağımı bulmak da kolay değil. Bir de bazı şeyleri unutabiliyor insan. Hani size bir içerik üreteceğiz. Daha öncesinden bunu araştırması, işte üzerine kendi eklemelerimiz, bildiklerimizi anlatmamız üzerine bir içerik üretiyoruz. Ama işte bazen de bunu unutabiliyoruz. Videoya başladığımızda ben mesela söyleyeceklerimi hatırlamak için bir strese giriyorum. Konumuza geçelim. Konumuz fontlar. Dünya üzerinde kullanılan, en çok kullanılan fontlardan 5 tanesini sıraladım sizin için. Hani bu fontlar nerede kullanılıyor? Özelliklerine ve hikayelerine. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz. Şimdiden iyi ve kötü yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. En çok kullanılan 5 font dünya üzerinde, bundan bahsedeceğiz. İlk fontumuza geçelim o zaman. Tahminleri alayım. Dünya üzerinde en çok kullanılan 5 font üzerinde ilkini tahminlerini alayım. Duyar gibiyim. Evet. Arial mi diyorsunuz? Yanıldınız. Bilemediniz. Ben de şahsen bu videoyu yapmadan, araştırmadan önce ben de Arial diyordum bir grafiker olmama rağmen. Ama duydum ki o değilmiş. Peki ne? Helvetica. Helvetica'dan bahsedeceğiz. İlk fontumuz Helvetica. Tabi Arial de Helvetica kadar popüler ama Helvetica'nın hikayesini gelin birlikte dinleyelim. O her yerde, dünya üzerinde her yerde, yer altında, hava yollarında, logolarda, reklam panolarında, metrobüste, metroda, her yerde, görebileceğiniz her yerde bu fontu görebilirsiniz arkadaşlar.
Bu font sans serif font grubuna aittir. Max Miedinger ve Eduard Hoffmann tarafından 1957 yılında İsviçre'nin Münchenstein şehrinde tasarlanmış bir font kendisi. Helvetica'nın kelime anlamı İsviçreli manasına geliyor arkadaşlar. Şu an kendisi dünyanın en çok kullanılan fontlar arasında başı çekiyor. Kendisi o kadar meşhur ki hakkında bir belgesel bile var. Hem de 80 dakika. Hani arkadaşlar bu font neden bu kadar çok kullanılıyor diye sorarsanız ben de size şu cevapları veririm. Helvetica çok okunaklı, çok net bir font. Algılanması kolay. Baktığımız zaman harflerin hepsini net ve algılanması kolay bir şekilde anlayabiliyoruz arkadaşlar. Çok sade olmasına rağmen tamamen modernliği temsil eden bir font. Biliyorsunuz günümüzde tasarım trendleri genellikle minimalizm, sadelik üzerine kurulu. Yani ne kadar sade o kadar modern. Bu fontu kullanan firmalardan biri de Amerikan havacılık sektörünün devi American Airlines. Uzun süre logosunda bu fonta yer veren American Airlines firması yapılan bir toplantıda oradaki yetkililerin yöneticiye fontumuzu değiştirelim, yeni bir font kullanalım demesi üzerine yetkili abimizin cevabını aynen aktarıyorum. En iyisi bizde, neden değiştirelim cevabını vermiş yetkili abimiz. Tabii daha sonradan yöneticilerin değişmesi, yetkililerin değişmesi üzerine logo bu halden bu hale gelmiş. Bu logo güzel mi? Bana göre tabii ki güzel. Hatta biraz daha modern bir logo olmuş. Ama tabii amblemi çok hoş diğerine göre. Ama tabii Helvetica'da kullanılsa kötü olmazmış. İnternette bir sürü font var. Hani bunlara ücretli, ücretsiz her şekilde ulaşabiliyorsunuz. Eskiden bu fontlara ulaşmak bu kadar kolay değildi. Çünkü böyle bir teknoloji yoktu. Paylaşımcılık yoktu. Hani internet yaygın değildi. Bunun için her şey kısıtlıydı. Ama şu an binlerce, sizin şu an kullandığınız bilgisayarda bile en az belki 5000, 10.000 font vardır. Daha fazlasını da gördüm. Ama tabii şu var arkadaşlar. Benim size önerim, daha önceki bir videomda da önermiştim. Bu kadar fazla font bilgisayarınızı çok kasar. Programlarınızı açarken çok yorar. Kendiniz bu fontları seçip siz de fontlarınızı biraz daha düşürün. Evet arkadaşlar, Helvetica'nın ne kadar meşhur olduğundan bahsettik. Ne kadar popüler olduğunu gördük. Dünya üzerinde birçok font tasarlandı ama hiçbiri Helvetica kadar popüler olamadı. Ta ki Arial çıkana kadar. Şimdi Arial'in hikayesine bakalım beraber. Evet, şimdi biraz daha Arial diyelim. Bildiğiniz üzere Arial fontu Mac ya da Windows gibi işletim sistemlerinde yüklü gelen bir font. Bu font 1982 yılında Monotype Corporation adlı bir şirketin isteği üzerine Robin Nicholas ve Patricia Sanders öncülüğünde 10 kişilik bir grup tarafından tasarlanmış arkadaşlar.
Arial fontunun Helvetica yazı fontundaki karakterlere benzetilerek oluşturulmuş bir font olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız öğrenmiş olun. Bu benzerlik sayesinde Helvetica kullanılan bir dosya hem kolayca ön izleme yapabilecek hem de Helvetica'ya lisans ücreti vermeye gerek kalmayacaktı. Yani anlayacağınız kendisi Helvetica'nın tahtını sallamak için üretilmiş bir font. Tabi Helvetica ile aralarında çok büyük farklar yok. Hani Helvetica'nın birebir benzeri bu font, sadece detaylarda farklılık gösteriyor. Bu iki fontu birbirinden ayırt etmek için birkaç detaya bakmanız yeterli oluyor arkadaşlar. Özellikle R harfi bariz bir biçimde belliyken bazı harflerde tırnak farkları fontları birbirinden ayırıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Arial'den de bahsettik. Sırada 3. sırada benim anlatmaktan hiç zevk almadığım, hiç sevilmeyen, grafikerlerin gördüğünde bu ne lan dediği bir font var. Comic Sans'tan bahsedeceğiz. Hani dünya üzerinde çoğu kişinin sevmediği bu font yani çok tepki topladı. Nasıl oluyorsa bir şekilde her yerde karşımıza çıkabiliyor. Şimdi bu fonttan bahsedeceğiz. Bu fontun yani o kadar sevilmemesine rağmen acayip bir hikayesi var. Bakalım bu hikaye bize ne anlatacak. Şimdi arkadaşlar bu gıcık font Vincent Connare tarafından Microsoft için tasarlanan bir yazı fontu. Çıkış yılı 1994'müş. Microsoft'ta Windows 95 sürümünden beri kullanılıyormuş arkadaşlar bu font. Dünyanın en gıcık ve bence en sevilmeyen fontlarından bir tanesi. Bu fontu sevmeyenler bir site bile açmış. İsmi de bancomicsans.com, yani Comic Sans kaldırılsın. Comic Sans fontunun tasarımcısı Vincent Connare 1960 Massachusetts. Bunu da söylemekte zorlanıyorum. Tekrar söyleyeyim, Massachusetts doğumlu. Oldukça yetenekli ve vizyoner bir Amerikalı font tasarımcısıymış. Connare Microsoft'ta çalıştığı dönemlerde firma gençler ve çocuklar için bir kelime işlem yazılımı olan Microsoft Bob'ı geliştirmek istemiş arkadaşlar. Tamamen karikatürize görsellerden oluşan Bob'ın kimliğine uygun bir font tasarımı gerekliymiş. Tam da bu noktada Connare devreye girmiş ve biraz çizgi roman tarzı görselleriyle bezenmiş. Bu yeni programın ihtiyacına uygun bir font tasarlamaya başlamış. Tabi ortaya ne çıkmış diye sorarsanız işte bu lanet. Tabi firma bu font yerine Times New Roman kullanılmasını istemiş ve Comic Sans'a bu programda yer verilmemiş arkadaşlar. Tasarımcımız da büyük bir hayal kırıklığı yaşamış. Her ne kadar Comic Sans'ta ısrarcı olsa da o dönemin programlama teknikleri ve yapısı bu değişime müsaade etmeyeceği için Comic Sans'tan vazgeçilmiş ve yola Times New Roman'la devam edilmiş.
Benim gibi bu fontu sevmeyen insanlar Connare'ye Comic Sans'ı sorduğunda ise aga be dedirten şu cevabı almış. Ben Comic Sans'ı sadece çocuklara yönelik uygulamalar için tasarlamıştım. Bunun dışında herhangi bir beklentim hiçbir zaman olmadı. Siz de ciddi ve resmi olmayan yerlerde kullanmazsanız falan bana ne diye ağlamaya başlamış ve arkasından kurumuş boğazım eşliğinde ağlayan köpek videosu göstermiştir. Tabi biz bu duygu sömürüsünü yer miyiz arkadaşlar? Tabii ki de yeriz çünkü biz duygusal bir milletiz. Ancak Comic Sans'ın hikayesi projenin iptaliyle sona ermiyor arkadaşlar. Windows 95'in OEM sürümleri için sistem yazı tiplerinden biri olarak Comic Sans içinde yer alıyor arkadaşlar. Bu kadar sevilmemesine karşın 2011 yılında bir de utanılmadan Comic Sans Pro adıyla güncellenmiş bir versiyonu da çıkıyor arkadaşlar. Vincent Connare her ne kadar bu fontu yarattığı için sevilmese de aynı zamanda benim de çok kullandığım Three Buckets fontunun da yaratıcısıdır. Ancak bunu pek kimse bilmez. Sıradaki fontumuza geçeceğim. Az tıkınmam lazım. Çünkü ezan okunacak ve sahur yapmam gerekiyor. Ramazan ayındayız. Unutmayalım. Az sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, Ramazan ayında olduğumuz için iktidari şartlardayız ve pandemiden dolayı da benim gibi ofiste yaşayanlar biraz mağdur oluyor, yiyecek bulamıyor. Siz de tabii doğal olarak diyebilirsiniz evine git. Mantıklı. Şimdiki sıradaki fontumuza geçelim arkadaşlar. Dördüncü fontumuz. O asil bir font. O çok gösterişli bir font. Çoğu yerde kullanırız. Çoğu yerde ciddiyet isteyen işlerde kullanırız. Her yerde de görebiliriz bu fontu. Tahmin edebiliyor musunuz bilmiyorum. Kendisi bir serif font, yani tırnaklı fontların babası. Times New Roman. Evet, sırada arkadaşlar Times New Roman'dan bahsedeceğiz. Şimdi onun hikayesine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Times New Roman'dan bahsedeceğiz şimdi. Kendisi şerif bir yazı fontudur. Az önce de bahsettiğim gibi ilk olarak The Times gazetesinde kullanılmaya başlamıştır. Zaten The Times gazetesi içinde üretilmiş bir fonttur. 1931 yılında Monotip'in İngiltere kolunda olan Stanley Morrison ve Victor Lardent tarafından tasarlanmış bir fonttur. Monotip tipografi danışmanı olan Stanley Morrison'ın The Times gazetesinin basımının kötü olduğu ve bunun arkasında da tipografinin yattığını söyleyince The Times 1929 yılında Morrison'ı işe alır ve ona al kardeş madem eleştirdin gel bakalım kendin yap der.
Morrison bunun üzerine hemen ilk iş bir font aramaya koyulur. Piyasadaki bulduğu birkaç font gazete tarafından "Ulan eleştirdiğim fontun benzerini sunmak nasıl bir iş ahlakı" cevabını alınca utanır. Gazetedeki yetkili Morrison'ı gömmek için bununla da yetinmez ve ekler. "Aslanım, biz bu işe bir el atalım" der ve Morrison'a 4 tane kriter sunar. Morrison gazeteyi eleştirdiğine bin pişman bir şekilde kriterlere bakar. Gazeteye göre kriterler şunlardır. İstediğimiz font şimdikinden daha büyük olmalı. Daha az yer kaplamalı, daha asil olmalı ve en önemlisi çok da okunaklı olmalıdır. Artık bize nasıl bir font sunacaksan buna göre sun derler. Kendisi tipografi uzmanı olan Morrison bu haklı ağır eleştiri zoruna gidince gece gündüz uğraşır ve eski fontun üzerinde oynamalar yaparak gazeteye yeni bir font sunar. Bundan önceki yazı tipi Times Old Roman yani eski Roman denildiği için Morrison'ın tasarımına Times New Roman adını alır ve yani yeni Roman adını alır ve The Times gazetesinde ilk kez 3 Ekim 1932 günü kullanılmaya başlanır. Sonuçtan Morrison ve gazete yetkilileri de memnun olduğu için bir yıl sonraki yazı tipi ticari amaçla da kullanıma açılır. The Times gazetesi Times New Roman'ı 40 yıl boyunca kullanmıştır. 1972 yılında ise bu fontu kullanmaktan vazgeçmiştir. Şimdi arkadaşlar 5. fontumuzdayız. Bu fontumuzun şöyle bir özelliği var. Hollywood denilince akla gelen bir fontmuş. Ben de bilmiyordum. Sizinle birlikte öğrendim. Daha doğrusu öğrenip size sunuyorum. Yazarlar ve şairler tabii ki bu fonta bayılırlar. Çünkü bu fontu görünce aklımıza daktilo geliyor. İsmi Courier. Courier fontundayız sıra şimdi arkadaşlar. Yani yazarlar ve şairleri hadi anladık. Adamlar daktilo yazıyor. Hepimizin bir merakı vardır grafik olarak. Hani böyle vintage duran bir daktilo, böyle bir görüntü falan, böyle bir şekil yaparız ya daktiloyla. Hadi ona eyvallah da Hollywood ne alaka diyorsanız şimdi gelin Courier'in hikayesine geçelim. Evet arkadaşlar, Courier yazı tipi Howard Kettler tarafından tasarlanmış bir fonttur. Courier'in Türkçe karşılığı kurye anlamına geliyor arkadaşlar. Bugün günümüzde de bazı otomobil firmaları bu ismi araçlarına veriyor. Başlangıçta IBM'in daktiloları için oluşturulmuş bilgisayar yazı tipi olarak kullanılmak üzere uyarlanmıştır ve sürümleri çoğu masaüstü bilgisayarlara da yüklenmiştir. IBM Courier adının ticari markasını almadı. Bu nedenle yazı tipi, tasarım konsepti ve adı artık kamu malıdır. Allah razı olsun diyoruz IBM'den.
12 punto Courier New Ocak 2004'e kadar ABD Dışişleri Bakanlığı'nın standart yazı tipiydi. Tüm yazışmalar onunla yapılıyordu. Ama daha sonrasından 14 punto Times New Roman'la değiştirildi. Değişikliğin nedeni ise Dışişleri Bakanlığı tarafından açıklanıldığına göre Times New Roman'ın daha okunaklı ve modern olmasıydı. Şimdi bu yazı tipi ilk çıktığında insanlar fonta Messenger diye isim koymuşlar kendi kafalarından. Kettler abimiz de buna karşılık bir şey demiş. Bir mektup sadece sıradan bir haberci olabilir veya kurye olabilir. Bu da haysiyet, prestij ve istikrar yayar demiş ve fontumuzun ismi Courier olarak tarihe geçmiş. Şimdi bu anlatacağım hikaye bir YouTuber abimin kanalından izlediğim ve alıntı yaptığım bir hikayedir. Hollywood olayından bahsedeceğim size arkadaşlar. Hollywood'daki yönetmenler ve senaristler için bir senaryoya başlandığında kullanmakta zorunlu olduğumuz font Courier'miş arkadaşlar. Bakınız, istediğiniz ya da tercih edilen font demiyorum, zorunlu olan font diyorum. Hatta puntosu bile 12 olması gerekiyormuş. Bunun sebebi ise A4 sayfaya Courier 12 puntoda yazılan senaryonun bir sayfasının bir dakikalık görüntü olduğu içinmiş. Ben de bunu duyunca şaşırdım. Hatta şöyle ki bu teknik uzun yıllardır kullanıyormuş ve evrensel bir senaryo yazma biçimine dönüşmüş. Yani böyle bir acayip font. Bu font işte bu sebeple Hollywood'un, hatta tüm dünyadaki sinema ve senaryonun başına geçmiş. Yani senaryo deyince aklınıza direkt Courier gelsin. Tabii ben hala bakınca kocaman bir daktilo görüyorum ama siz ne görüyorsunuz onu bilemem arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Allah'a şükür bugün de bilgilendik. Acayip ve eğlenceli bir videoydu. Tabii kendi yorumlarımı da kattım ben bu hikayelere. Yeni videolarda görüşmek üzere. Benden bu kadar arkadaşlar. Sahurumu da yaptım. Daha fazla durmayayım. Hayırlı geceler, hayırlı, artık siz gündüz izliyorsanız hayırlı işler, hayırlı bol güneşler. Ne diyeyim artık, oruç başıma vurmaya başladı. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.